Arkadaşlar merhabalar. İstanbul'dan Bafra'ya olan etkinliğimize on dördüncü bölümle devam ediyoruz. Bundan önceki bölümde Sinop yoluna düşmüşken sağda Salar Köyü anıt mezarları tabelasını görünce köy yoluna sapmış. Anıt mezarı gördükten sonra da bir köy evinde kahvaltımızı yapıp Sinop yoluna düşmüştük. Şimdi on dördüncü bölümde Sinop'a doğru devam edelim. Bakalım neler yaşayacağız, nerelere gideceğiz, nerede konaklayacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar Gerze'ye geldik. Bugün hava biraz kapalı. Aslında Sinop'a gidecektik ama Sinop yolunda bayağı bir yağmur bastırdı. Bu sefer dedik dönelim. Sinop'tan döndük, Gerze'ye geldik. Şimdi Gerze'ye geldiğimizde biraz bir şeyler içtik. O arada gene bir yağmur yağdı. Şimdi yağmur durdu. Dışarı çıktık, tur atıyoruz. Ben de bir şeyler çekeyim dedim Gerze ile ilgili. Gerze keyifli bir yer. Deniz kenarında görüyorsunuz şöyle. Burası liman kısmı. Sezon açıldığı için balık sezonu, balıkçılar var. Şöyle. Bu arada her tarafta heykel var. Bakın buraya bir şehitlik anıtı yapılmış. Arka tarafta Şerife Bacı ile ilgili rölyef var. Kurtuluş Savaşı ile ilgili Seyit Onbaşı var, Atatürk'ümüz var. Parklar var, resimler var. Çok fazla Atatürk fotoğrafları var, heykelleri var. Burada da bir heykel var. Ona da bir bakalım. Görüyorsunuz. Şimdi buradan limana doğru devam edip şehrin içini dolaşacağız. Parkın hemen kenarında Gerze'yi anlatan bir yazı var, fotoğraflar var, şelaleler var, onları gösteriyor. Tabii hava yağmurlu olduğu için biz bunları göremeyeceğiz. Ama güzel, gerçekten şirin bir yer. Bakın bütün sahil böyle parkla, heykellerle park düzenlenmiş. Arkadaşlar Gerze'de bir de karavan park, parkı var. Burası karavancılar için ayrılmış ama çok fazla bir karavan yok. Öyle kayıkhane gibi tamirat yapılıyor. Onun dışında burada bir tane karavan var.
Evet. Büyük şehirden kaçalım da neresi olursa olsun.
Vallahi biz de
Bir tane de burada karavan var.
İlkbahar Ege Akdeniz, ondan sonra Haziran'dan sonra Anadolu Yaylalar.
Her taraf park arkadaşlar. Düzenli güzel parklar yapılmış. Görüyorsunuz. Burası da karavan parkı. Ama nedense fazla bir karavan yok. İki tane karavan var. Burada deniz için kabinler var. Soyunma kabinleri. Bunlar ve deniz kenarındaki duş ücretsiz. Çok da güzel yapmışlar. Renkli renkli görüyorsunuz. Burada bir tane voleybol sahası var. Arkada teras var.
Ama gereksiz yatırımlar işte oraya plastikler sürüyor. Oraya harcayacağım parayı hayvanlara harca. Suya atık atılmasın. Bir şey yap, çit yap. Kaya dökmüşler buraya. Kayayı betonla kapatmış. O bilir. Camlar.
Abi.
Şu ne ya, ince uzun falan.
Kavun kavun. Oğlum sen de gitsin oğlum, biraz biraz verirler.
Ya öyle olmaz. Yemek yiyeceğim.
Ama o taraf.
Aa.
Hakanlar vardı. Çok güzel şey yapıyordu adam.
Var da sanki.
Oradan alırız ya.
Bak burada bir
Ya Bafra ilçe ya. Buradan büyüktür Bafra.
şey mi?
Ya.
Burası
Burası da ilçe.
Ama orası daha güzel. Burası tekrar büyümek istemiyorum biraz.
gel gel gel.
Gerze'yi dolaştıktan sonra yağmurun izin verdiği kadarıyla tabii yavaş yavaş artık Bafra'ya doğru devam ediyoruz.
Burası zaten Haber değil mi?
Bu arada karnımız da acıktığından deniz kenarında güzel bir yer bulup karnımızı da doyurmak istiyoruz. Biraz yol aldıktan sonra Bafra'ya doğru gerçekten tam istediğimiz gibi deniz kenarında güzel bir yer bulup soframızı hazırlıyoruz. Şimdi yemek zamanı.
O kesilmiş mi?
Aa, salatalığa bak, kabak gibi.
Ay pardon.
Bunlar bahçemizin
Artu,
Ne?
salatası.
Aa, acur gibi.
salatalığa bak.
Acur bak ah.
Acur mu?
Acı böyle.
Aa, ne güzel.
Evet.
Kadir, bu da mı senin bahçeden?
<laughs>
Bu acur ya abi çok güzel. Evet evet. Domates hariç.
Neyse acur var evde çok da. Getir keseyim koymayı unuttum.
Kabuğuyla.
Kabuğuyla ye.
Ne kadar güzel. Turşu yapılır onunla. Acur turşusu.
Bu farklı ya abi. Genelde acurlar ya. Salatalık gibi.
Gerze Yakakent arasındayız. Dedik karnımız acıktı. Bir şeyler yiyelim. Şimdi arkadaşlarım hazırlıyorlar. Ben de onları çekiyorum.
Acur.
Neydi? Istranca dağlarına giderken ekmek, beş tane ekmek, dört tane ekmek. <laughs>
Ekmek var ha burada.
İnanamadım. Bu adam bu kadar ekmeği ne yapıyor? Hakikaten yiyor. Ama bitti artık değil mi o şu an?
Evet, köpeklere bile verdik ama yok o zaman ekmek e, yemiyoruz ya.
Yiyordu.
Ama şimdi doğada olmak lazım ya,
Dursun dursun o lazım da.
Evet.
doğada.
Daha var, var hala değil mi?
O çünkü
Lazım lazım.
Tabak getirebilirim.
Kompost faydası şuymuş. Bunlar doğada çürürken e, gereksiz gaz çıkışları yapıyor. Kirlilik yaratıyormuş e, atmosferde. Onları işte toprağa gömerek onları da faydalı hale getiriyormuş o.
Kadir'in bostanından.
Kompost yani insanlar
Sağ altı Kadir'in bostanından.
Evet.
Bunlar
Bak. Salatalar.
arkadaşlar oradaki şeyler onlar sabit ya.
organik.
Aa.
O dedikleri petrol platformları falan filan mı? Arınmaz şey, e, ha. Bence o şey. Yakın
Gerze videolardan gördüğünüz gibi gerçekten çok keyifli bir yer. Hani burada yaşanabilir, deniz var, orman var, şehir çok güzel, parklar gayet güzel düzenlenmiş. Ama yağmurdan dolayı biz fazla gezemedik. Yine de bazı fotoğraflar çektim. Bu arada Gerze ile ilgili başka ilginç bilgiler de var. Şimdi onları ben size fotoğraflar üstünden aktarmaya çalışayım. Arkadaşlar, Gerze ile ilgili en ilginç hikaye bilmeyenler için Balina Aydın. Diyeceksiniz ki balinanın Gerze ile ne ilgisi var? Kısaca şöyle anlatalım. doksan iki yılında Türkiye'nin Sinop kıyılarını ziyaret edip halkın kalbini kazanmış olan beyaz bir balina Aydın. Aydın'ın talihi kısa süre içinde sadece Türkiye'de değil tüm dünyada medyaya yansıyor. Pek çok insanı meşgul eden bir konu haline geliyor. Şöyle ki yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan iki günü Gerze'nin Gürzüvent Yenikent mevkiinde ilk Mehmet İzmirli adlı bir balıkçı görüyor. Bakıyor, Yunus dese Yunus değil, kocaman sırtında yüzgeci olmayan beyaz bir balıkla burun buruna gelince çok korkuyor. Ağlarını bırakıp kaçarak kıyıya geliyor. Balıkçılara gördüğü kendince canavarı anlatıyor. Belediye Başkanı Doktor Durmuş Çetin'e de haber veriliyor. Balıkçı Rıza Eyice yanına balıkçı Yat Kemal'i, Kemal Özdemir ve Yılmaz Akçıoğlu'nu da alıp motorla bu koca beyaz balığın yanına gidiyorlar. İdemli de Kuruçay'da yanına gelince yemesi için bir tirsi balığı ata ata kıyıya kadar takip ettiriyorlar ve Gerze limanına sokuyorlar. İnsanlardan ürkmeyen, onların verdikleri balıkları havada taklalar atarak yakalayan bu sevimli balinaya Gerze limanında yaşayan herkesin sevdiği Aydın adlı zeka engelli şişman birinin adı veriliyor. Şimdi Aydın nasıl geliyor? Aydın Ukrayna'nın Sivastopol limanından gelmiş Beluga türü beyaz bir balina. Rus Büyükelçiliği'nin açıklamasına göre Rusya Bilimler Akademisi'ne bağlı bir enstitüden kaçıyor ve asıl adı da Tişka ve sekiz yaşında olduğu belirtiliyor. İngilizlere göre ise canlı mayın taşıyıcısı olarak yetiştirildiği havuzdan kaçıyor. Oradaki rütbesi de çavuş. Aydın Sivastopol'a Rusya ile Japonya arasından Kuzey Buz Denizi'ndeki Bering Boğazı'ndan getirilmiş. on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan bir'de muazzam bir yağış ve sel sonrasında Aydın'ın bulunduğu havuz parçalanıyor ve Aydın Karadeniz'de özgür olarak açılıyor. Arkadaşı büyük ihtimalle yolda ölüyor. Aydın'ın bir arkadaşı daha var. Ondan hiç haber alınamıyor. Büyük firar sonucunda yalnız kalan Aydın neler yaptığı belirsiz aylardan sonra iki yüz yetmiş mil güneydeki Gerze kıyılarına geliyor. Bu arada Aydın için kampanyalar açılıyor. Hatta İngiltere Prensi Charles balinanın hür yaşaması için bu kampanyaya da katılıyor. Paul McCartney Gerze'deki konser verme hazırlığına da başlıyor. Ama mahkeme Aydın'ın Ukrayna'ya iadesine karar veriyor. Aydın yakalanmasından sekiz gün sonra tahmin edildiği Ukraynalıların elinden kaçarak yeniden Gerze'ye geliyor. Bir gün burada kalan Aydın ortadan kayboluyor. Aylar sonra Aydın on sekiz Temmuz'da Gerze'de yapılan festival günü ortaya çıkıyor. Yazar Yalçın Bayar o günü şöyle anlatıyor. Festival töreni sırasında limana giren Aydın hünerlerini sergileyerek halka bayram havası yaşattı. Rıhtım boyunca yavaş yavaş ilerleyerek tüm Gerzelilerin kendisine dokunmasına izin verdi. Bu belki de Aydın'ın Gerze'ye vedasıydı. Ancak o günden sonra bir daha Aydın'ın izine rastlanmadı. Gerze'yi gezerken Gerze'deki parklarda bazı fotoğraflar var. Onlardan da Gerze ile ilgili başka konuları öğreniyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de bin dokuz yüz elli altı on üç Şubat'ında Gerze'nin yaşadığı büyük yangın. Gerçekten büyük felaket olmuş. İnsan fotoğrafları gördükçe üzülüyor. Şimdi biz yavaş yavaş Gerze'den ayrılıyoruz. Albümün sonunu Gerze'de çektiğim fotoğraflarla devam ettirelim. Arkasından Gerze'den Bafra'ya doğru devam edeceğiz. Herhalde bundan sonra arkadaşlarımız da geldiği için başka bir sürpriz olmaz. Bafra'da geceyi geçiririz. Bakalım öyle mi olacak? on dördüncü bölümün de sonuna gelirken on beşinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.